Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınızda Erkunt'umuzla ağırlık arkasına şeyleri, paletlerimizi, boş paletlerimizi güzel bir mod buldum. Ee, sağ olsun Discord'daki arkadaşlarımıza da selam olsun. Ee, yardım ettiler. Sordum yani var mı böyle mod diye. Sağ olsun yardım ettiler onlar da. Hepsine selam olsun bu arada. Tekrardan öpüyorum hepsine. Şimdi böyle güzel bir palet modumuz var. Biliyorsunuz tavuk çiftliği kurduk. Ee, çıkan yumurtaları hızlı bir şekilde satmamız gerekiyor. Fakat nasıl yapacaktık? Hemen mod devreye giriyor tabii ki. Bu paletleri otomatik olarak topluyor. Bunları da traktöre yüklüyoruz ve ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Erkuntumuzla, yüz on haşmetimizle, şöyle çok güzel bir Türk bayrağı stickerlı e, traktörümüzle işimizi yapacağız. Şöyle de güzel bir remork aldım. Paramız da yirmi iki bin euro kaldı. Şimdi ne kadar para yapacağız ona bir bakalım hemen. Hep beraber görelim, görmüş olalım. Bu arada videoma ilk defa geldiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Ee, çok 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 teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, abonelikleriniz için, destekleriniz için. Eyvallah, sağ olun, var olun. Discord'umuza ve Twitch adresimize de bekliyoruz. Twitch'ten canlı yayınlar yapıyorum. Açıklama kısmındaki linklerden ikisine de ulaşabilirsiniz. Şöyle gidelim abi yavaş yavaş. <clears throat> E, tabii birazcık ağır olduğu için bu e, şeyler çekmekte zorlanıyor. F P S'miz güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle geldik. Yanaştırdık. Motoru durdurduk. Kayışları da çözdük. E, şimdi bunları dikkatli bir şekilde şeye dizelim. Şu noktanın içerisine hepsini diziyoruz arkadaşlar. Birazdan zamanı hızlandırdığımızda göreceksiniz. Hızlı bir şekilde kendisi otomatik e, içini dolduracak. Mükemmel bir şey ya. Ya bunu eğer kullanıyorsanız Herkül moduyla falan birleşince muazzam bir şey çıkıyor ortaya. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Haberiniz olsun. Çok iyi abi. Benim işimi çok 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 iyi gördü. Ee, umarım sizin işinizi de görecektir. Çünkü para lazım abi. Çok para lazım. Bu tavuk işinden işi vuracağız. Yani sürekli yapar mıyım bilmiyorum. Ama farklı bir işlerde yaparım belki. İşte belli olmaz. O konuda da bir şey söylemeyeyim. Net bir şey söylemeyeyim. Şöyle bunu da yerleştirelim hemen. Şöyle. Hemen bunu da alalım. Bir seferde altı tanesini fullleyebiliyoruz. E, fullleyince de tane başına on bin euro mu ne veriyor bir tanesi? altmış bin euro yapmış oluyoruz yani. Hızlı bir şekilde. Tabi bunun e, çiftlik bakımları falan var. Üretkenlikleri falan artıyor, azalıyor vesaire. Onlara da bakacağız. E, Happy Animal diye bir mod vardı. Onu sildim arkadaşlar. E, çok fazla sıkıntı yaratıyordu bizim için. Şöyle göstereyim. Şimdi zamanı hızlandıracağım. Dikkatli bir şekilde izliyoruz. Evet, dolmaya başladı kutular, görüyorsunuz. Mis gibi oldu bak.
Üretkenlik yavaşladı. Çünkü ee, ne oldu? Temizliğimiz yüzde sıfır diyor. Bayağı bir kirlenmişiz galiba. Hemen onu düzeltelim. Hem yağmur da yağıyor. Remorku çıkardık. Ön yükleyiciyle hemen bir kepçemizi alıp gelelim. Otomatik çalışıyor bu arada silecekler. Yağmurlu havada da bayağıdır çalışmıyoruz. İyi oldu. Bunun denk gelmesi çok iyi oldu. Yağmurlu havayı da çok severiz biliyorsunuz. Şimdi orası öyle kaldı. Üretkenlik yavaşladı. Temizliğimiz azaldı. Ne kadar şeyimiz kaldı ona da bir bakayım. İyi, çok da fazla yemiyor. Güzel bir para kaynağı olacak bizim için. Yani bu keyifli bir iş. Mantıklı bir iş yani. Şimdi kepçemizi alalım abi. Orada e, dışarı akan, dışarı taşan buğdayları falan. Oo, bayağı bok da birikmiş ya burada. Bu bokları temizlemek lazım. Şöyle üstün körü bir şekilde hallettik. İçindekileri boşaltalım. Tabi bu bokların hepsi e, tarlada kullanacağız bunları. Biriksin. İyisi kötüsü yok. Bok boktur. <laughs> Yine çok boktan muhabbetlerin içerisine daldık arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Biz böyle en son bok işine daldığımız zaman neler geldi başımıza hepimiz biliyoruz. Hepimiz gördük yani. Evet, temizlemiş sayılırız. E, şurayı da alalım hemen. Aldık mı aldık. Ön yükleyicimiz burada kalsın abi. Yani hatta buraya değil de direkt şuraya falan koyayım, park edelim. İlerleyen zamanlarda işimiz oldukça Erkunt'la böyle geliriz, buranın işlemini yaparız. Şimdi bunu buraya koyalım. Traktörü geri götürelim. Geri götürelim. Konuşmayı vallahi unuttum ya. Yemin ediyorum var ya. Yorgunluktan abi. Bayağıdır uğraşıyorum ama onu söyleyeyim. E, ilk baş yapamadım. Kutuları görüyorsunuz etrafa saçılan. Bu kutuları da artık nasıl götürürüm bilmiyorum. Belki de götürmem. Öyle kalır. Hemen bağlayalım remorkumuzu da. Tamam, çok güzel bağladık. Motoru bir durduralım. Zamanı tekrar hızlandıralım. Bakalım üretkenliğimiz kaç şu anda? Temizliğimiz he, zaman geçtikten sonra belli olacak. Şöyle şu ekrandayken hızlandıracağım. Temizliğimiz yüzde seksen altı.
Şu ekranda birazcık hızlandırayım çünkü anlık olarak görmem lazım. Havamız normal. Ee, yirmi iki bin. İşte hayvan bakım ücreti yedi bin euro kesiliyordu eskiden. Bayağı bir sıkıntı oldu bizim için o. Şimdi bu işlemle o dertten kurtulmuş olduk. Şu anda gece ve hemen bir gündüz yapalım. Saat sekiz otuz dört ve kirliliğimiz, çabuk kirleniyoruz be. Çok çabuk kirleniyoruz. Yani bayağı da bir şeyimiz gidiyor. altmış bin desek bir fullemede falan. Yani tek seferde de üç kere atsak yüz yirmi bin. İyi, gene güzel para. yüz seksen bin falan kazandırıyor. Tabi buğday falan bulmak lazım. Onlar da biraz maliyetli oluyor açıkçası. Tavuk yemi falan satılıyor aslında. Şuradan bir hesaplama yapalım hemen. Nerede o? Baksanıza abi, mali akışa bir bakın ya. Neredeydi o? Aa, şurada mıydı? Geçtiğimiz günleri göstermiyor gerçi. O kadar zaman hızlandırdık, hızlandırdığımız için göstermiyor bile yani. Şurada bir kaybımız var. Görünmüyor bile. Neyse, Allah'tan borcumuz yok. Gerekirse kredi çeker yaparız da. Kredi çekmek istemiyorum yani. Elimizdeki işlerle yapalım o işi. O işlemleri. Ee, burası böyle, burası böyle, burası böyle. Mis gibi. Tamamdır. <coughs> Şimdi traktöre yükleyelim abi bunları. Şöyle görünen noktamızı açalım. Şu şekilde yanaştırayım hemen. Ya bu Herkül modu olmasa ne yapardık bilmiyorum var ya. Gerçekten Herkül modu olmasaydı sıçmıştık. Tamam, bu da güzel oturdu buraya. Bunu yandan kaldıracağım. Şu şekilde. Lan. Hı. Aynen mis gibi oldu. Şunu da alalım hemen. Kendi e, serilerinize de bunları kullanabilirsiniz. Gayet keyifli bir mod olmuş. Palet modu çok keyifli. Yani yaparken o kadar eziyet falan çekiyormuş gibi görünüyor ama aslında oyun oynuyor yani. Sonuçta bunu oynamak için oynuyoruz. Ee, o yüzden eziyet gibi değil yani. Eziyet, eziyet ama eziyet gibi değil yani. Germe kayışlarını bağlayalım. Güzel bir şekilde arkada paletlerimizi götürelim. Bir satalım bakalım. Bakalım ne kadar para yapacağız. Ee, yirmi bir bin var. yirmi bin desek bir aklımıza tutalım bakalım. Zaten tek palette bir on bin falan geliyor. Onu hesaplarız şimdi. Erkunt da maşallah güzel çalışıyor ya.
Gidelim süpermarkete satalım. En yüksek oraya satılıyor şu anda galiba. Evet. Evet, kesin bir yere çarpacağız. Tahıl değirmeni. Aha. Tahıl değirmeni. Nereye orası? Anda burası. Zi zi <laughs> Abi ziyaret et değil, tamam. Tahıl değirmeni yeri işaretle dedim. Nereymiş abi orası? Ha, tam tersi istikametine gideceğiz. Bayağı bir gün geçtiği için üzerinden ee, istatistik şaşırmış. beş bin dört yüz güzel fiyat. Hemen götürüp satalım. Talep olduğu zaman bunlar altı bine falan satılıyor. O yüzden bunu sürekli takip edeceğiz abi. Ya tahıl değirmeni ya da süpermarkete satıyoruz bunu. Onu da belirteyim. Şöyle tekrardan istatistikleri açtık. İstatistikle bir işim yok. Tahıl değirmenine götüreceğiz. Doğrudan satacağız. Buradan sola gireceğiz. Sağda gelen yok. Sola da şöyle bir dar gireyim hemen. Zaten yol bomboş. Gelen tren yok. Güzel fotoğraf çekmek istiyorum şurada. Lan! Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Mis gibi fotoğraf oldu. İşimize devam. Şu abimize yol verelim. Birazdan kornaya basar, canımızı sıkar. Telefonu sessize almayı unutmuşum. Hemen aldım. Efendim. Kafamız şişmesin. Hemen şöyle de haritaya baktım. Güzel de kapak fotoğrafımızı çektik. Şimdi videodan sonra çekmesi birazcık sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden ee, idare edin. Tahıl değirmenine gireceğiz şimdi. Dökmesi birazcık da eziyetli. Orası o, o kısmı da eziyetli ama olsun abi, yapacak bir şey yok. Aslında bir yöntem var. Denesem mi lan? Dur bakayım. Eğer olursa, ki inşallah olur. Ki bence olmayacak. Onu da söyleyeyim. Bu araziye erişim iznin yok diyor. Aynen. O yüzden bunlarda öyle tamper muhabbeti yok. O yüzden şöyle yapacağız.
Tek tek elle yapacağız. Germe kayışlarını çözelim. Yani şöyle alacağız abi. Anlatmak istediğim şu. Bir tanesinden on üç bin geldi. Güzel. Beklediğimizden fazla. Bundan da bir aynen on üç bin falan aldık. Oh, gelsin paracıklar. Para güzel. Böyle güzel para, ya para yapılıyor. Ta ki tarlamızı alana kadar. Tarlayı aldıktan sonra da artık işimiz daha bir kolaylaşacak. Onu da belirteyim, ısrarla söyleyeyim abi. Bu paletleri daha fazla yapıp online'da falan aslında ya gerçekten çok iki tane falan yaptığını düşünsen. Bir de bunları hakikaten otomatize, otomatize edecek şeyler kullansan, mod kullansan. Mesela bu paletleri hiç uğraşmadan tak diye boşaltıp tak diye geri alabilsem <coughs> muazzam olur. Muazzam. Tabii muhtemelen modu vardır da ben şu anda bilmiyorum. Daha keşfetmedik. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Şöyle geldik. Bunu da oraya koyduk. Evet, telefondayım. Ya da telefonda değilim. Ya da telefondayım. Evet arkadaşlar, gene bir yemek arası ve ardından yeniden geldik. Elim yüzümü ağzımı bir sileyim. Heh, yıkadık. Germe kayışlarına bağladım. Şimdi çiftliğe geri dönelim bakalım. Ne durumdayız? yirmi bir bindi. Toplamda yetmiş dokuz bin para kaldı. Yani seksen bin diyelim. Valla nereden baksan temiz para. Yani elimizdeki buğdayı falan kullanarak bu şekilde çok güzel paralar huh, elde edebiliriz. Yoruldum lan. Biraz koştura koştura geldim. Biliyorsunuz bizde bu video arasında yemek muhabbeti artık meşhur oldu. Sık sık yapar olduk yani. Şimdi gidelim bir tur daha yapalım. Ondan sonra videomuza son verelim. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Çok uzun videolar izlenmiyor. Onu fark ettim. Çok kısa olunca da izlenmiyor. Arasını bir şekilde yakalamamız gerekiyor yani. Tren gelir, hoş gelir.
Arkadaşlar bu akşam da canlı yayın yapacağım. E, hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmındaki linkten Twitch adresime gelmeyi ihmal etmeyin. Canlı yayınlarımız biraz daha güzel oluyor. Ee, daha samimi oluyor. <clears throat> İstediğiniz, merak ettiğiniz sorular falan olursa da doğrudan ulaşıp sorabiliyorsunuz. Canlı akan bir chat var. Doğrudan okuyorum yazdıklarınızı. O şekilde e, görüyorum. Destek olmak isteyen arkadaşlarım da oradan gelip bizlere destek olabiliyor. Kanalımıza abone olabiliyor. Bağış atabiliyor. Bit atabiliyor vesaire vesaire. Hepinizi bekliyorum muhakkak. Şimdi gidelim bir tur daha yapalım. Ondan sonra videomu falan yüklemeye sonra bırakacağım. Sonra canlı yayına gireriz hemen. Ondan sonra da takılırız abi kafamıza göre. Ulan çekmiyor, stop edeceğiz ha. Ah. Tamam şöyle geldik. Ulan germe kayışlarını çözelim hemen. Geldim geldim. Yerleştirelim hemen. Yerlerine. Allah kahretsin, devrilmiş. Şimdi bunu, bu işi büyütüp ileride bunları böyle e, tırlarla falan yaparız yani. Öyle bir muhabbet düşünüyorum, bakalım aklımda öyle bir şey var. <clears throat> Tabi o da şimdinin olacak işi değil. Daha sonra online çekeceğiz. Online serimiz de başlayacak. Onu da yapacağım yani, sizlere söz veriyorum. Ee, o konuda da endişeniz olmasın. Kesinlikle online serimiz olacak. Ona da güzel arkadaşlarımızı bekliyoruz. Yani anlayışlı, böyle abuk sabuk atarlanmayan, tamam mı? Anladın mı? Böyle topluma ayak uydurabilen insanlar, insanlarla beraber o yola çıkacağız. Hepinizi bekliyorum muhakkak. Discord adresime Discord'dan seçeceğim. Aktif olarak ee, odalarda bulunan, aktif olarak sunucumuzda takılan insanlara vereceğiz. Yetkiyi de ona göre hazırlığınızı yapın abi. Şimdi römorkumuzu çıkaralım. Gidelim bir şeyi bir temizleyelim abi. Kirlendi çünkü orası. Orayı bir temizledikten sonra işimize bakacağız. Oy lan ne çok konuştum ya. Aa, tavuk işinde güzel para var ha. Ben size söyleyeyim. Ya bunları daha otomatik hale getirip gerçekten ciddi meblağlar kazanabiliriz yani. Onu da ısrarla belirtiyorum. Şöyle gelelim abi. Light. He, düz mü gelmem lazım? Orada kalmış, onu da toplayalım da.
Tamamdır, temizledik sayılır. Şimdi zamanı bir hızlandıralım. Allah'tan şu modlar var var ya, yoksa içimiz, işimiz harap, onu söyleyeyim. Bir tur daha yapalım. Toplamda iki yüz bine yakın, yüz seksen bine yakın bir paramız olacak. Mis gibi, ilaç gibi gelecek. Aslında bu, bu zamana kadar kaybettiğim paraları boşuna kaybetmişim ben. Onu da belirteyim ısrarla. Çünkü o konuda birazcık eşeklik yaptık. Birazcık şey davrandık yani, pasif davrandık. Evet. Temizliğimiz hiç temiz değiliz. Üretkenliğimiz iyi ama onu söyleyeyim. Şöyle bakalım. Üretkenlik yüzde seksen dokuz. Mis. Tamam, süper. Şöyle hiç aldırış etmeden kirliliğe vesaire. Aslında kirli olması bir şey değiştirmiyor. Değiştiriyor. Değiştirmez olur mu ya? Ha, buğdayımız bitmiş. Ha işte ben de bu ne zaman bitecek diye düşünüyordum. Hemen gidelim abi. Önce bir temizleyelim. Önce bir şuraları temizleyelim. Ondan sonra buğdayımızı koyalım içine. Buğdayı doğrudan alabileceğim böyle modlar var aslında. O modlardan da kurabiliriz. Bilmiyorum ilerleyen zamanlar neyi gösterir, ne yaparız. Dediğim gibi otomatik hale getirebiliriz bu ee, para muhabbetini. Onun için de araştırmalarımı yapıyorum. Bilginiz olsun. Tamam. Gidelim abi. Ee, depodaki e, silodaki römorklar şeyden, buğdaydan getirip dökelim abi. Yem verelim hayvanlara abi. Anladın mı abi? Lan oğlum. Lan. Allah kahretsin ya. Ya böyle duvar diplerine koymayacağız aslında. Yani geniş yerlere koyacağız. Ne var sizin arkanızda? Tamam, bir şey de yokmuş öyle. Buğday. Boşalt baba. Aa, bu kadar az mıydı bendeki? Nasıl yani? Bu kadar az değildi ya. Ana, silolar diğer derken. O şeyde mi? on üç bin altı yüz doksan sekiz muhtemelen. Şeyde. Tamam. Gidiyoruz abi. Şeyde. Ee, Felsbrunn değirmeninde. Hemen gidelim oradan dolduralım abi, fullleyelim. Boştan yere trenle satmayalım onları, hiç gerek yok. Öyle hasat işi gelirse de alacağım yani.
Muhtemelen burada. Girelim oradaki buğdayların hepsini alın. Boştan yere gitmesin ya trenle. Hiç gerek yok yani. Bu nereden boşaltıyorsa oradan da aynı zamanda alabiliyoruz galiba. Aynen. <clears throat> Hem yüklüyoruz hem boşaltıyoruz hem alıyoruz buradan. O güzel olmuş. Buğday al abi. Ne gerek var burada duracak ya. Bunu da boşaltalım. Ee, bir tur daha işte sattıktan sonra işlerimize bakalım abi. Ee, böyle elime kontrakt işiyle buğday falan. Oo, aynen çok fazla zarar etmez miyiz ya? Bir kere daha deneriz. Çünkü bir yaptığım bir kontrakta gün gününü galiba saptırdım. Hasat diyor. Neymiş bu? Buğdaymış bak. Oo, tamam. Mis gibi oldu. Hasat, buğday hasadımız var. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle gidelim. Ben ne yapıyorum? Yoldan gidecektim ya. Neyse önemli değil. Yoldan çıkmışız. Böyle girelim abi. Geliyorum kardeşim. Geliyorum tavukçuklar. Oo. Oo. Çok ağırız. Normal. Boşaltma yönü ne taraf bunun? Sol. Arkadakinin sağ. Ee, bunu da sola alalım. Devam. Şimdi bunu da boşaltalım.
Yani fullemedi bile, onu söyleyeyim. İkisi de dolu olsaydı, yani yarı olsaydı arkadaki fullerde. <clears throat> Ama önemli değil şimdilik. <clears throat> Evet, römorklarımız şöyle kalsın. Ben bunu götüreyim, diğerine takayım hemen. Ondan sonra e, götüreceğiz e, şeyleri. Satacağız. Paramıza bakacağız. yüz seksen bin, yüz seksen bin mi oluyor? Yok. yüz yetmiş bin, yüz altmış beş bin o civarda bir para alacağız muhtemelen. Toplam bakiyemizden bahsediyorum bu arada. Yoksa imkansız. Nerede, nereye alıyorsun yani? Evet, bunu da fullleyelim hemen. Tamamdır. Yağmurumuzu da yağdırdık. Yeni paletleri yerleştirmek için yeterli alan yok dedi bile. Ee, şöyle ileri doğru yapıştıralım. Bu paletleri böyle taşımak imkansız. Aslında bunun için forklift düşündüm. Ya çok para. Şimdi onunla da uğraşılmaz. Yani yaparım.
Vay benim anam babam, hoş gelmişsen evime.
Eyvallah. Ama bu kadar seri yapamayacağımız için çok yavaş ilerleyecek.
Gel içeri, geç iki yol muhabbet edelim.
Canlı yayında falan olsak eyvallah da. Yani videoda olmaz arkadaşlar. Böyle Herkül modu kullanmak lazım bazen. Yani kullanılmayacağı yerde zaten kullanmıyoruz. Lan! Yanlışlıkla tekme attım. Tamamdır. Bunu da al abi. Şöyle getir. Şunu da şuraya. Hemen bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Germe kayışlarını bağladık. Hadi gidelim satmaya. Şimdi hala orası mı istiyor? Ona da bakalım. Ee, yumurtayı beş bin yedi yüz seksen. Oo. Süper. Süpermarkete gidiyoruz abi. <clears throat> Süpermarkete çok güzel bir fiyattan satıyoruz şu an var ya. Muazzam. Muazzam. Bakalım bir tur daha yapmalık şeyimiz var mı? Oo, bir değil iki turda gene atarız bununla. İki buçuk tur da olabilir. Tur da olabilir. O yüzden devam. Ya düşünüyorum işte ben traktörle bile bir götürmeye seksen bin falan yapıyorsak, ee, tırla falan yapsak, böyle tır dorsasıyla falan yapsak abi muazzam paralar ya, düşünsenize. Mükemmel olur. Bunları palet değil de doğrudan ee, kutu şeklinde toplayan modlar vardır illaki. Araştıracağım internetten. Varsa eğer kullanacağım. Çok güzel olacak. Şöyle geniş alayım. Burnu şu tarafa vereyim. Geri geri yanaşması kolay olsun.
on üç bin sekiz yüz yirmi. Güzel. Yani yüz seksen binin, yüz yetmiş bin üstünde bile paramız olabilir. Onu da söyleyeyim. Aynen yüz yetmiş bin üstüne kesinlikle çıkacağız. yüz seksen bin falan da olur. Yok. Olur mu? Olur. Aynen. yüz seksen iki bin mi? yüz seksen bir bin mi? Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kolay para kazanması. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu yöntemi kullanın abi. Şimdiden çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, videoya gelen beğeniler için de ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinize çok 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 sağ olun. Ee, yine açıklama kısmındaki linklerden Discord ve Twitch adresime gelmeyi ihmal etmeyin. Birazdan canlı yayındayım. Siz de aramıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.